Merhaba çocuklar. Bugün e, bilimin öncüleri konusunu tekrar edeceğim size. Birlikte başlayalım şöyle. E, günümüzde ulaşılan bilim ve medeniyet seviyesine birçok milletin katkısı vardır. E, örnek verecek olursam Mezopotamya, Anadolu, Çin, Mısır, Hindistan, Yunan uygarlıkları bilimin ilerlemesine katkı sağlamıştır. Ortaçağ Avrupa'sında skolastik düşüncenin etkisiyle bilimsel ilerleme yavaşlamıştır. Buna karşın Doğu'da İslamiyet ile bilimsel çalışmalar aydın çağını yaşamaktadır. İlk emri oku olan Kur'an-ı Kerim'in akla, düşünmeye ve bilgiye verdiği önemi kavrayan Türk İslam bilim insanları bilimsel gelişmelerin öncüsü olmuşlardır. Bu dönemde öncelikle eski medeniyetlerden kalan diğer dillerdeki bilimsel kaynaklar Arapçaya tercüme edilmiştir. İlk adım niteliğindeki bu çalışmaların ardından elde ettikleri bilgileri değerlendirip yorumlayarak bilim ve teknolojiye katkıda bulunmuşlardır. İslam medeniyetlerinde arkadaşlar bilim insanları devlet başkanları tarafından destekleniyor. Saraylarında bilimsel çalışmalar yapan bilim insanlarının fazlalığı ve saray kütüphanelerinin zenginliği o dönem yöneticileri için bir gurur kaynağı oluyor. Hatta kazandıkları savaştan sonra cizye almak yerine kitap isteyen devlet adamları oluyor arkadaşlar. Bunları birazdan işleyeceğiz. Uzun yıllar batılı bilim insanlarının icat ettiği sanılan bazı buluşlar ile günlük hayatta kullanılan alet ve cihazlar Türk ve İslam bilginleri tarafından yüzyıllar öncesinden icat edilmiştir diyoruz ve başlayalım arkadaşlar bilimin öncüleri. Harezmi arkadaşlar matematik, coğrafya, astronomi bilginidir. Cebirin kurucusudur. Sıfır rakamını matematiğe kazandıran kişi Harezmi'dir. X simgesini matematik bilimine kazandıran kişidir. Astronomi kitabı hazırlamıştır. Çünkü astronomi alanında çalışmalar yapıyordu. Güneşin, ayın ve o devirde bilinen beş gezegenin hareketleriyle ilgili bilgiler vermiştir. Bağdat'ta bulunan Beytül Hikme'nin arkadaşlar yöneticisi olarak karşımıza çıkıyor. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. <clears throat> Harezmi çölde altı kişiyi iki gruba ayırıyor. üç kişi kuzeye doğru giderek kutup yıldızının doğduğu zamanı, diğer üç kişi de güneye giderek kutup yıldızının battığı zamanı aynı anda tespit ediyor. Harezmi sonuçları karşılaştırarak meridyen dairesinin bir derecelik açısını hatasız olarak hesaplamayı başarıyor. Evet, Harezmi bu kadar arkadaşlar. Geçelim İbn Sina'ya. Ünlü tıp bilimcisi ve filozoftur arkadaşlar. Tıbbın Kanunu adlı eseri vardır. Arkadaşlar doktordur. Bunu unutmayın lütfen. Avrupalılar tarafından ne olarak alınıyor?
Avicenna olarak adlandırılıyor. Mikroskop keşfedilmeden önce canlı mikroplarından bahsediyor. Birçok ölümcül hastalığın tedavisinde önemli rol oynayacaktır İbn Sina arkadaşlar. Ee, İbn Sina ile ilgili şöyle bir bilgi vereyim size. Ünlü bir e, dil alimiyle yaptığı münazara sırasında kendisinin dil konusunda yetersiz olduğunun söylenmesine çok üzülüyor. Bunun yerine, e, bunun üzerine üç yıl çalışan İbn Sina tekrar yapılan bir münazarada kendisini küçümseyen kişiye üstünlüğünü kabul ettiriyor arkadaşlar. Biruni'ye bakalım birlikte. Biruni de arkadaşlar dünyanın döndüğünü ve yer çekimi olduğu fikrini ortaya atmıştır. Dünyanın yarıçapını yaklaşık olarak hesaplıyor. Kristof Kolomb'dan beş yüz yıl önce arkadaşlar Amerika kıtasından bahsediyor Biruni. Ee, Gazneli Mahmut arkadaşlar Biruni için ne diyordu? Sarayımın en değerli hazinesidir ifadesini kullanıyor. Evet, Ali Kuşçu'ya bakalım şimdi de. Ee, arkadaşlar Ali Kuşçu da matematik ve astronomide çalışmalar yapıyor. Ayın haritasını çizecektir ve arkadaşlar ayda bir bölgeye ismi e, verilecektir. Kim tarafından? NASA tarafından. İstanbul'un enlem ve boylam derecesini belirlemiştir. Fatih Sultan Mehmet'in daveti üzerine arkadaşlar İstanbul'a geliyor Ali Kuşçu. Ee, ve Fatih Külliyesi'nde bir güneş saati yapıyor. Ee, bir de Ayasofya Medresesi'ni arkadaşlar ne yapacaktır? Müderrislik, yani öğretmenlik. Müderrislik yapmıştır. Ayın şekillerini anlattığı kitap bir hükümdarı yerinden kaldıran kitap ünvanı alacaktır. Evet, Piri Reis'e geçelim arkadaşlar. Piri Reis Türk denizcisi, haritacısı ve coğrafyacısı e, olarak bilinmektedir. Dünya haritasını çizmiştir Piri Reis arkadaşlar e, ve arkadaşlar bir kitap yazıyor. Neydi bu? Kitabı Bahriye.
Evet, Mustafa Kemal bin dokuz yüz otuz üç yılında Piri Reis'in haritasını bizzat inceleyerek haritanın de-, devlet matbaasında çoğaltılmasını sağlamıştır. Katip Çelebi'ye geçelim şimdi de arkadaşlar. Asıl adı Mustafa'dır. Hacı Halife de deniliyor kendisine. Ona göre en büyük savaş kılıç ile değil, ilim tahsil ederek cahilliğe karşı yapılan savaştır. Evindeki kütüphanenin saray kütüphanesinden sonra en büyük kütüphane olduğu söyleniyor arkadaşlar. Ve Türkçe yazılan coğrafya kitabı var arkadaşlar. Bu da Cihan Nüma'dır. Ee, şöyle Katip Çelebi ile ilgili bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar bazen kendi tamamen bir e, kitaba veriyordu. Her şeyi unutuyordu. Odasında güneşin doğmasına kadar mum yanar ve bundan hiçbir şekilde yorgunluk duymuyordu. Şöyle düzeltelim. <clears throat> Hazineye geldiğimizde arkadaşlar doğum tarihi tam olarak bilinmemekle birlikte e, kimya, fizik, astronomi ile ilgili çalışmalar yapıyor Hazine. Newton'dan beş yüz yıl önce her cismi yerkürenin merkezine doğru çeken bir gücün olduğunu söylüyor. E, Roger Bacon'dan yaklaşık yüz yıl önce dünyanın merkezine doğru yaklaştıkça suyun yoğunlaştığı fikrini ortaya atmıştır arkadaşlar. Neyin mucidiydi bu? Hassas terazinin mucididir. Metallerin ve taşların saf olup olmadıkları ve metallerin özgül ağırlıkları e, tespit edebilmiştir arkadaşlar. Cezeri'ye geçelim. Mekanik mühendisliği konusunda çalışmalar yapmıştır. Cezeri ilk robotu yapıp çalıştırdığı kabul edilmektedir. Olağanüstü Mekanik Araçların Bilgisi isimli ünlü eserinde elliden fazla cihazın çizimini yapıyor. El Cezeri'nin eserlerinden biri de Diyarbakır Ulu Camii'nin ünlü Güneş Saati'dir. Değirmen döngüsünü ortaya çıkarmıştır. Hükümdara su döken tavus kuşu şeklinde arkadaşlar bir robot yapmıştır. Evet, Farabi'ye bakalım. Muallim Sani yani ikinci öğretmen olarak bilinmektedir arkadaşlar. yüz altmış kadar eseri Doğu ve Batı'da uzun yıllar okutuldu. Rebap isimli müzik aletini buldu. Müzik ile ilgilenen Farabi seslerin matematiksel ölçümünü yapmıştır. İbni Haldun'a bakacak olursam hukuk, matematik, edebiyat, mantık, tefsir, hadis ve gramer dallarında öğrenim görmüştür arkadaşlar. En ünlü eseri ise Mukaddime. Batı dünyasında sosyoloji ve tarih felsefesinin kurucusu olarak da bilinir. Mukaddime arkadaşlar tarih felsefesi alanının en büyük eseridir. Kim diyor bunu? Arnold Toynbee söylüyor. Orta Çağı aydınlatan bilim kültür merkezlerine bakacak olursam arkadaşlar, bu merkezler bilimsel çalışmaların yapıldığı yerlerdir ve bilimsel çalışmalar ne yapıyor arkadaşlar? Sonraki yüzyılları aydınlatıyor. Yani sonraki yüzyıllara ışık tutuyor diyebiliriz. Bağdat'la başlayalım. Arkadaşlar Bağdat Abbasilerin başkentidir. İslam Rönesansı'nın da yaşandığı merkezdir. Bu dönemde dünyanın bilim kültür merkezi Bağdat olmuştur. Sultan Alparslan ve Vezir Nizam-ı Mülk döneminde yapılan Bağdat Nizamiye Medresesi İslam tarihinde ilk üniversitelerden biri olarak karşımıza çıkıyor. Endülüs medeniyetine bakacak olursam İspanya arkadaş şey Endülüs Emevi Devleti İspanya'da kurulmuştu. Ee, Avrupalılar Müslümanların böyle yüksek bir medeniyeti nasıl gerçekleştirdiklerini anlayabilmek için Arapça eserleri kendi dillerine çeviriyorlar. Bu bilim zenginliği Avrupa'ya geçiyor ve bu faaliyetler Avrupa'da Rönesans'ın başlamasında etkili oluyor. Rönesans arkadaşlar bilim, sanat, edebiyat alanındaki yeniliklere verilen isimdir. Yeniden doğuş anlamına gelmektedir. Ve nerede ortaya çıkıyordu? İtalya'da ortaya çıkıyordu. Semerkant Buhara'ya bakacak olursam, astronomi alanında yapılan çalışmalarda Semerkant ve Buhara medreselerinde yetişen bilim insanlarının etkisi büyüktür. Semerkant Rasathanesi arkadaşlar üç katlı bir gözlemevidir ve Uluğ Bey tarafından yapılmıştır. Buhara ise yetiştirdiği bilim ve din adamları ile İslamiyet'in kubbesi unvanını almıştır. Evet, her yenilik geleceğimize bir katkıdır başlığıyla devam edelim. Matbaanın icadı arkadaşlar. Kağıt üzerine baskının ilk kez Çinliler tarafından yapıldığı, daha sonra Uygur Türklerinin ahşap harflerle baskı yaptıkları bilinmektedir arkadaşlar. bin dört yüz kırk yılında Almanya'da John Gutenberg kalıpların ve harflerin bağdaşımı, oranı ve uyumu olarak tanımladığı bugünkü modern matbaanın temelini atmış oldu. Yani matbaanın icadı arkadaşlar bin dört yüz kırk yılında kime aitmiş? Alman John Gutenberg'e aitmiş. Yaşanan gelişmelere bakacak olursam arkadaşlar, matbaa ile birlikte neler olmuş? Bilimsel gelişmelerin önü açıldı. İnsanların bilgi ve kültür düzeyi arttı. Fikirlerin hızlı ve kolay yayılması sağlandı. Pahalı olan kitaplar ucuzladı.
Böylece bilgiye ulaşmak da kolaylaştı arkadaşlar. Evet, dünya yuvarlaktır diye başlıyoruz. Thales'e bakalım. Arkadaşlar, e, Thales dünyanın yuvarlak olduğu fikrini ortaya atan ilk kişi olarak karşımıza çıkıyor. Pisagor, Pisagor Thales'in bilgisine ek olarak aynı zamanda dünyanın güneş etrafında döndüğü fikrini ortaya atan kişidir. Hatta arkadaşlar dünyanın çevresini hesaplayı, hesaplamayı da deniyor. Aristo'ya bakacak olursam ay tutulması sırasında dünyanın ayın üzerine düşen gölgesinin yuvarlak olduğunu görerek aynı düşünceyi savunuyor. Biruni'ye bakacak olursam dünyanın yuvarlak olduğunu ve döndüğünü savunan kişidir. Dünya dönüyorsa neden ağaçlar ve taşlar yerinden fırlamıyor sorusuna, çünkü dünyanın merkezindeki çekim gücü varlıkların dışarıya fırlamasını engellemektedir yanıtını veriyor. Newton'dan asırlar önce yerçekimi kuvveti hakkında ne yapıyor? Bilgiler veriyor. Galileo'ya bakacak olursam İtalyan gökbilimcidir kendisi. Teleskobu, e, teleskobu ile gezegen ve yıldızları inceliyor. Gezegenlerin güneş çevresinde hareket ettiğini ortaya koyan kişidir. Ve bin altı yüz otuz üç yılında arkadaşlar Engizisyon Mahkemesi'nde ne yapıyor? Yargılanıyor. Ve arkadaşlar ev hapsiyle cezalandırılıyor. Ben inkar etsem de dünya dönüyor diyor kendisi. Magellan'a bakacak olursam hep batıya giderek dünyanın çevresine ilk kez dolaşarak yuvarlak olduğunu kanıtladılar arkadaşlar. Kimle birlikte? Yardımcısı Del Cano'yla birlikte. Ve arkadaşlar burada e, sona eriyor. E, lütfen ben konu tekrar yapıyorum. Siz de testlerini çözmeyi ihmal etmeyin. E, bugün konumuz önemli. Zaten ileride de karşınıza çıkacak. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin.